Merhaba. Evet. <laughs> Bugünün sürprizi Pamuk Prenses'i buldum. Bir ses geliyordu sürekli karşı apartmanın çatısından. Oh, ay ay ay. <laughs> Fazla hızlı yedi. Fazla hızlı yedi. 3-4 gündür orada kapalı kaldı. Dolayısıyla aç susuz. Dün akşam bir niyetlendim yukarı çıkıp kurtarayım o kediyi diye. Hangisi olduğunu da bilmeden sadece ses geliyor. Pamuk Prenses'in böylesine gür bir sesi olduğunu <laughs> hiç aklıma getirmezdim. 3-4 gündür sesleniyor yukarıdan. Hovardalık dönemi olduğu için de bunun bir yardım çağrısı mı başka bir şey mi olduğunu karar veremedim. Ama dün akşam bir niyetlendim gideyim şu kediye bir bakayım diye. Fakat karşı apartman artık yıkılmak üzere. Dolayısıyla merdivenlerinde elektrik olmadığı için cesaret edip üst kata çıkamadım. Bugün için şey yapmıştım. Eğer ses devam ederse gider bakarım diye. Seslendim. Evet, geliyor ses. Durum böyle olunca gidip onu kurtarmak kaldı. Yanıma bir miktar ciğer aldım. Ki ilk planda aç olacağını varsayarak 3-4 günlük şeyi ve o açlığın verdiği huzursuzlukla, panikle yanlış işler yapmamasını sağlamak için verdiğim ciğeri anında mideye indirdi. Ne kadar aç olduğunu tahmin edin. Oh. Halen doymadı. Şimdi kuru mamaya. Evet. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Kızım benim.
Evet. Oh. Şimdi sürmeliyi de geri çağırabilirsek sorunumuz ortadan kalkacak, değil mi? Değil mi kızım? Değil mi kızım? Değil mi tatlı kızım? Annen de gitti gelmedi bu sabah ya. Ne oldu kızım? Ne oldu tatlı kızım? Mırnav. Evet, iki lokma yedi. <laughs> Dışarı mı çıkacaksın? Dışarı mı çıkacaksın? Hadi şimdi çıkıp gezebilirsin. Hı. Yok, tamam. Dışarısı soğuk. Isın, dinlen biraz. Dinlen biraz kızım. Dinlen biraz kızım. Dinlen biraz tatlı kızım. Dinlen biraz. 3-4 gündür soğukta. Demek ki merdivenden inmeye cesaret edemedi. Üst kata çıkan metal bir merdiven var. Oradan inmeye cesaret edemedi. Kucağında ancak indirebildim. Daha önce Yonga da aynı şeyi yapmıştı. O merdivenden inememişti. Evet. Merdivenden <laughs> indirirken de bana sıkı sıkı sarılmıştı. Müthiş bir yükseklik korkusu hissettiğini şey yapıyorum, tahmin edebiliyorum. Aynı sorunu bizimki yaşadı. Aynı sorunu bizimkiyle yaşadık. Neyse ki hayatta. Evet. Bir iki gün daha şey yapmasaydım, yanına gidemeseydim gerçekten ciddi sıkıntı olurdu. Ay bak, kıvrana kıvrana can verecekti. Şükürler olsun. Muhtemelen diğer kedilerin başına da benzeri bir şey geliyor çünkü şey de birdenbire kayboldu. Tombik olsun, ne derler, bulut olsun. Bunlar birdenbire kayboldu. Muhtemel ki bir yerlerde şey yapıyorlardı, kapalı kaldılar. Avlanacağız diye gittikleri bir yerde kapalı kaldılar, çıkamadılar. Yani tehlike bir tek trafik değil, bir tek köpekler değil.
İnsanların oluşturduğu tuzaklar da var. Kömürle fare avlayacağım diye giriyor. Sesi duyunca bir kenara saklanıyor. Siz ötenizi betenizi arıyorsunuz. Sonra kapıyı kilitleyip çekiliyorsunuz. O hayvan bir daha çıkamıyor. Sorunumuz bu. Şükürler olsun. Pamuk Prenses'in hayatta olması kadar mutluluk verici bir şey yok. Umarım bizim sürmeli de çıkar gelir. Günlerce besliyorsunuz. Sonra hayvan kayboluyor. Can sıkıcı. Gerçekten can sıkıcı. Başına kötü bir şey mi geldi? Hayatta mı? Yardım edebileceğim bir durum mu söz konusu? Bilmeden kıvranıp duruyorsunuz ve bir süre sonra da sineye çekmek zorunda kalıyorsunuz. Bereket bu sefer seslendi. Ben zordayım diye imdat istedi. 2-3 gündür duyuyordum ama sabahın köründe işe gidip gece gece işten dönünce işte olmuyor. Dün geceki gibi gittim, niyetlendim. Merdivenlerde ışık yok. Döneyim dedim, şey yapayım, ne derler, ışık alayım yanıma, bir fener alayım, öyle çıkayım. Cesaret edemedim çünkü en üst kata çıkan merdiveni biliyorum. Bir demir merdiven. Dengeli bir merdiven de değil. Basamakların kimisi hafif eğri şey yapılmış, kaynatılmış. Başımıza kötü bir şey gelebilir diye. Nasıl olsa bugün de izin günüm diye. Bugüne bıraktım ama keşke dün akşamdan çıkıp alsaymışım onu. Emin olamıyorsunuz çünkü. Şey olunca, çiftleşme dönemi olunca yardım çağrısı mı, aşk türküsü mü bilemiyorsunuz. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Günün mutlu haberi. Pamuk kurtuldu. Görüşmek üzere, hoşça kalın.